Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bilekliği yapacağız. Değişik bir teknikle yaptım ben bu bilekliği. Haydi başlayalım. Ee, ip olarak e, dokuz katlı polyester iplik kullandım. Alt ipi olarak da üst ipi olarak da aynı ipi kullandım. Şimdi elimi sarıyorum. Ve elimi direkt çatarak işe başlıyorum. Parmağımı arasına koydum. Şimdi mekiğimi biraz açacağım. Çünkü bu mekikteki ipe ihtiyacım olacak. Bir tane zincir çekiyorum. Fakat bu zinciri e, kapatmıyorum. Bu şekilde açık kalacak. Sonra mekiğimi bu şekilde tutarak e, mekiği bunun içinden on iki kez geçireceğim. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi mekiğimi yavaş yavaş çekeceğim. Mekiğimi çektim, iyice dibe e, ittirdim bu yaptığım e, işi. Şimdi bir, iki zincir çekerek onu oraya monte ettim. Bu şekilde altı tane e, bükme yapacağız. Yine mekiğimi biraz açıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve bu şekil tutarak mekiğimi bunun içinden on iki kez geçireceğim. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi mekiği yavaş yavaş çekiyorum. Bunlar da birden toplanmasın diye çekiyorum geriye doğru. Şimdi iki zincir çekelim.
Sıra üçüncüde yine mekiğimi biraz açtım. Bir tane zincir çektim. Bu şekil tutup on iki kez mekiği içinden geçireceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, üçüncü yuvarlağı yaptım. İki zincir çekerek onu oraya sabitledim. Şimdi tekrar mekiğimi açtım biraz. Evet, bu şekilde tutuyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki. Şimdi yine mekiğimi bir kez geçirdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. beş tane oldu. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Mekiğimi yine açıyorum. Bir kez şöyle geçirdikten sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ve mekiği yavaş yavaş çekip buraları düzelte düzelte iyice çektim. Evet, toplamda altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Elim çatıktı. Elimin çatığını bırakıyorum.
Evet, şimdi şu aradaki zinciri çekeceğiz. Sonra yeni motife başlayacağız. Aradaki zincirimin sayısı on altı. Normal on altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Sonra yine elimi çatıyorum. Mekiğimi biraz açıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ama kapatmıyorum. Şöyle küçük parmağımla burayı tutup iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kez mekiğimi o ipten geçirip evet yavaşça çekiyorum ve iki düğüm atıyorum. Bunu bu şekilde altı tane yapıyorum. Yine buradaki gibi bunu nasıl yaptıysam bunu da aynı şekilde yapıyorum. Sonra elimin çatığını bırakacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bundan sonrasını yapmak zaten kolay, şurayı öğrendikten sonra. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.